Evet arkadaşlar, hepiniz öncelikle yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle çok değişik bir farklı video yapacağız, içerik yapacağız. Sizinle bugün arkadaşlar güncelleme hakkında hem tüm net gerçekler hakkında konuşacağız. Hem bizim YMP lojistik hakkında konuşacağız, oluşturduğum lojistiğim hakkında, hem de konsept fikir yapacağız. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir söylenti vardı. S730 ve S500 gelecek diye ben biliyordum. Ama çok değişikmiş. Şöyle bir sistem olaraktan gelecekmiş bu araba. Scania S500, Scania S730 kasalı olaraktan bizlere sunulacakmış. Gerçeği böyleymiş. Scania S500 gelecekmiş. 4x 2 çekerli. Ama Scania S730 kasalı olaraktan oyuna eklenecekmiş. Böyleymiş arkadaşlar bu araba gerçeği. Şöyle bir söylenti de var. <clears throat> Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve yepyeni genişletilmiş bir harita geldi. Ve arkadaşlar şimdi ise gelecekleri, gelmesi gerekenler, gelmesini istediklerim hakkında konuşalım sizlerle. Şimdi doğru gidiyor muyum Ankara'ya? Yanlış gidiyorum. Arkadaşlar ilk olaraktan gelmesini istediğim şu an fotoğrafta koymuş olduğuma göre, ya şu an bu fotoğrafı gidip Simsoft Seçkin Demir Bey'in orijinal Discord sunucularında gidip oylama kısmından almış olduğum fotoğrafa göre multiplayer kısmında chat yazışma kısmının gelmesi gerek. <clears throat> Şimdi diyeceksiniz neden gelmesi gerek? Şimdi bunu sorduk Seçkin Demir Bey'e bir sessiz sohbetimizde.
Seçkin Demir Bey'in de dönüşü şöyle bir cevap oldu. Dedi ki tamam dedi, gelmesini biz de çok istiyoruz. Bunun üstünde çok durduk, hatta çok düşündük dedi. Ama dedi bir de şöyle bir açısından bakalım dedi. Şimdi oyunda dedi 9, 10, 11 yaşında oynayan küçük yaşta kardeşlerimiz çok dedi. O yüzden dedi bu oyunu oynayan sizin yaşınızda daha büyük, işte terbiyesiz, ahlaksız, işte aile terbiyesi görmemiş kişiler de çok dedi. Şimdi gidip dedi chat kısmına, sohbet kısmına ana bacı sövüp işte ahlaksız şeyler yazıp dedi o küçük kardeşlerimizin psikolojisini bozabilir dedi. Bizim için sakınca yok. Biz bunlara alışmışız zaten. Her neyse bunun gelmeyeceğini söyledi. İkinci olaraktan ise arabanın camını açıp kapama özelliğinin gelmesini istiyoruz. Ben bunu ilk 3. veya 4. videomda da sizlere söylemiştim. Arabanın camının açıp kapama özelliğinin gelmesini istiyorum. Şu aşağıdaki tuşlarda belirtmelerini çok istiyorum. Ya dediğim gibi şuraya şöyle bir virajı alalım. Şöyle bir geçelim. Ya dediğim gibi arkadaşlar şu aşağıdaki sinyal, iç lamba ışığından tut falan orada bence bulunması gerekli. Ve arkadaşlar bence şuradaki tuşların atılması gerek. Çünkü oraya elimizi gideriyoruz abi. Durmadık yere ya da yanlış yere elimiz kornaya değiyor. Bunun olmaması için şuradaki gerek. Her neyse ve dediğim gibi ise şuradan şu sol kısımdan bir yerden o cam açma kapama tuşunun şu sol taraftan şurada bir yere eklenmesi lazım. Her neyse arkadaşlar, üçüncü olaraktan ise arabadan inip gezme, tozma özelliğinin gelmesi %100 gerek. Bakın şimdi tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu güncellemeye gelecekler hakkında bilgi değildir. Hem güncellemeye gelecekler hakkında bilgi hem de konsept, fikir, benim düşüncelerim ile gelmesi gerekenler hakkında bir videodur. Bunu söylemekte fayda var. Her neyse arabadan inip gezme gelmesi gerek.
İnip gezmemizin gelmesi gerek arkadaşlar. Dördüncü olaraktan ise arabaya hasar özelliği gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bak çarptık. Arabada hiçbir hasar olmadı. Ama motor arızalandığında para ödeme, ses efekti var. Maalesef ki arabada şöyle baktığımızda hiçbir hasar görmediğini görüyoruz. Bunun düzeltilmesini istiyoruz arkadaşlar. Arabanın burkulduğunu, hasar gördüğünü, işte hararet yapıp dumanlarının çıktığını, su eksilttiğini görmemizi istiyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki bunlar inşallah gelir ama ne yazık ki gelmeyecek gibi gözüküyor. Her neyse, bir de arkadaşlar oyun ETS2 gibi olursa çok güzel olur ama grafik fazlalandırma seçeneği, grafik arttırma seçeneği gelmeyecek. Bu sürümünde nasılsa bu grafik aynı böyle olacak. Şimdi şuraya girelim. Şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir geliştirme seçeneği yok. Aynı bu temadaki gibi yeni 2021 versiyonunda da böyle olacaktır. Her neyse, şu an güncelleme hakkında gerçekleri konuşmaya geçelim. Evet dostlarım, şu an şöyle bir gerçek olaraktan kanıtlanmış bir bilgi geldi elime. Aslında Scania S730, ben size Scania S730 ve ikinci olaraktan ise diyordum Scania S500 gelecek diyordum. Aslında böyle değilmiş. Sadece bir tane tır eklenecekmiş oyuna. Bu da Scania S500 ama Scania S730 kasalı olaraktan bize sunulacakmış 2021 versiyonunda. Şu an bir fotoğrafı var. Şu an sizlere şöyle bir göstereyim. Aynen. Arkadaşlar bakın, Scania S500 bu. Şöyle göstereyim.
Scania S500 gelecek arabası 4x 2 çarpı çekerli bir araba bu. Ama arka kasası olaraktan da S730'a benzer bir kasalı olaraktan bize sunacaklarmış. Böyle bir kasalı olaraktan gelecekmiş arkadaşlar. Şöyle aynen. Böyle olacak. Kasası böyle olacak. Önü böyle olacak. Ama arkası dörtlü değil. Arkası dörtlü değil arkadaşlar. Bakın aynen böyle olacak. Ama S500. S730 değil. Yani şimdi siz bu yazıya bakıp kanmayın. Ya fark ettiyseniz arkadaşlar, şu arka tekerleğinde 4 tane teker yok. Tek teker var. O yüzden de bu ne demek oluyor? 4 çarpı 2 çekerli oluyor. 4 çarpı 4 çekerli olmadığını gösteriyor. Şimdi ise YouTube Studio kısmımıza girelim. Sizlere bir şey göstereceğim. YouTube Studio. Sizlere bir şey göstereceğim. Her şey diyelim. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle en son şöyle bir analizimize bakalım. Şöyle kitle diyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi abonelerden gelen izlenme sayısına bakın. Bir de benim yani bir de abonelerden gelmeyen izlenme sayısına bakın. Yani kanalıma destek çıkın. Bu videoya like atın. Bana kanalımı 130 abone yaparsanız çok mutlu olurum gerçekten. Her neyse arkadaşlar, bir de YouTube'a geçip geliyor. Savunan arkadaşlarıma, canlarıma adam olun falan diye en son videosunda bir laf etmiş. Şimdi ben de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Sen kaşındın. Şimdi arkadaşlar, şimdi şu videomda arkadaşlar, hangi videomdu bu? Bence bu videomdu.
Böyle çıkalım. Bu yorumlarından bence diyecektim. Hayır. Bu değil. Aynen bu videoda arkadaşlar bana bayağı bir prim kastılar benim sayemde. Bakın Halil Eren, Halil Eren, Halil Eren. Bir de olduğu yetmiyormuş gibi kendisinin gelip arkadaşlar yorumlarda kendisinin etiketlemesi gerçekten de çok gülünç bir şekilde şey olduğunu gösteriyor. Bir de ya zaten kendisi 851 abonelik bir yani. Yani bakın kendi kendisini etiketlemesi gerçekten de çok şey olduğunu falan gösteriyor. Her neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.